Evet, bugün sizlere Nur'un Dikiş Evi'nde bir erkek yeleği içe giymek için kısa yelek dikimini göstereceğim. Instagram ve Facebook takipçilerimden gelen sorulara yönelik sorunun cevabını veriyorum. Bugün kestiğim yelek ister elli iki, ister kırk sekiz, ister kırk dört olsun hiç fark etmez. Hangi bedene kesiyorsanız bugün şu an yapacağım aynı şekilde herkesin kendi evindeki bir kıyafetiyle elli dört bedende olan da olsa fark etmez, kendi kıyafetiyle aynı şekilde her bedene kesim işlemini yapabilir. Evet, şimdi iki katlı kumaşımızın ilk önce bakın kesim yerinde parça bir kumaş, kiloluk kumaşlardan alınmış bir kumaş. Şu an görmüş olduğunuz gibi ön kısmında bir eğrilik var. Bunu hesaba katmamız için ilk önce ön fermuarlı yapacağız. Ön yerini, ön yerini daha düzgün bir şekilde çizip ön kısmını düzgün bir şekilde kesmeyi fermuar yerine ayarlayacağım. Evet, ilk önce ön düz çizgimizi çizdim. Bakın burada şöyle çok fazla değil, fermuarın çevrileceği için dört santim bile yeterli ki dört santim bile fazla ama ben yine de dört santimi ayarlıyorum. Herhangi bir kesim hatamız olmasın, bir eksikliğimiz olmasın diye dört santimden çizmiş olduğum yere ilk önce fermuar yerimi ayarlıyorum. Öndeki kumaşımın ilk eğri olan yerini hemen çizdiğim yerden kesiyorum ve ayırıyorum. Evet, şimdi hemen yeleğimizi dikeceğiniz kişinin kıyafetiyle, bakın bunu bütün videolarımda anlatmaya çalışıyorum. Kime dikiyorsanız hangi beden olursa olsun onun bir kıyafetini alın elinize. İster ondan kalıp da çıkarabilirsiniz. Yani bundan kaç bedense bu şekilde o kişiye dikeceğiniz bunu da koyup kalıp da çıkarabilirsiniz. Şimdi ön kısmımı fermuar yerimin, bakın bu da bir fermuarlı, daha incesini dikeceğim. Bakın çizdiğim yere, tam çizdiğim yere şu dikiş yerlerini mutlaka çok iyi katlayın. Birebir olsun, eğri olmasın diye. Omuzlarınızı mutlaka birebir. Kanalımda birçok videom bulunmakta. YouTube'da bu videonun altından mavi bir amblem var, içinde Nur'un Dikiş Evi yazıyor. Ona bastığınızda bütün videolarımı görebilir. Sayfam açılıyor. Oradan görebilirsiniz. Bakın şimdi genel olarak Bizim omuzumuz hep on ikidir. Bunu hep söylüyorum. Ama çok böyle omzum dik dursun diyenler on ikiden ona çıkarabilirler ama genel olarak on ikiden hesaplanır. Bu bir yelek ve biraz düşük omzu. O yüzden on ikiden biraz daha fazla, bakın biraz daha fazla yapacağım. Hem erkek yeleği olduğu için şöyle hemen omzumu ilk önce çiziyorum. Mezroyla bile aslında kişinin ölçülerini alıp mezroyla bile kalıp çıkarabilirsiniz. Bununla ilgili de kanalımda videom bulunmakta. Benimle burada bu videoda ilk kez karşılaşan arkadaşım Instagram ve Facebook adreslerimden de bana ulaşıp takıldığınız yerleri sorabilirsiniz. Şimdi kolumun yerini çiziyorum. Çizdiğim yerler dikiş yerleri, yani makinede dikeceğim yerler. Ayrıyeten ikinci de bir şöyle hemen yanından makasla keseceğiniz yeri de ayrıyeten işaretliyorsunuz. Bakın şöyle bir, bir buçuk santim ayrıyetten kesim işimi buradan ikinci çizgiden kesiyoruz. İkinci çizgimiz bizim dikiş payımız. İlk çizgimiz makinede dikim yapacağınız. Evet, şöyle hemen burayı ayarlıyorum. Ve önde bakın yaka kısmımı, yaka kısmımı ayarlıyorum. Hemen yakamı şöyle alıyorum. Buradan yuvarlak bir şekilde çiziyorum. Burası yakamız. Bununla ilgili de cevap vereyim. V yaka yapmak istediğinizde V çizebilirsiniz. Bununla ilgili de kanalımda videolarım bulunmakta. Şimdi hemen boyunu işaretliyorum. Ve aynı şekilde bakın aynı şekilde aşağıdan da kesme payı, kıvırma payımı da işaretliyorum. Yani ister kırk iki, ister kırk dört, ister kırk sekiz, hangi beden olursa olsun kişinin kıyafetiyle bu şekilde ister kalıp çıkarabilirsiniz, isterseniz de bu şekilde de kıyafetinizi kesebilirsiniz. Şimdi kestiğim kesme yerlerim ikinci çizgimden kıyafetimi kesiyorum. Çok uzamaması için hepsini beraber kesmek istemedim. Tam yaka yerinde kameramı açıyorum. Aynı şekilde buradan da paylı bir şekilde kesim işlemini yapıyorum. Çizdiğim yerler ikinci çizgiden kesim işlemini yapıyorum. Şöyle bu taraftan keselim.
Evet, bu şekilde ön tarafımızı, bakın ön kısmımızı, evet, aşağıdan alırken, yandan alırken tek almışım. Şimdi hemen kestim. Ön kısmımız burası. Şu şekilde fermuarı yerleştireceğiz. Bu kısma fermuarımızı dikeceğiz. Bu şekilde. Şu anda ön kısmımızı yaptık. Bu inanın bir bluzde de aynı, cekette de aynı. Sadece tunik yapmak istediğinizde omuzdan boyunuzu atıyorsunuz. Uzun yelek yapmak istediğinizde omuzdan boyunuzu çiziyorsunuz. Daha uzun yapabilirsiniz. Evet, şimdi tam tersine kumaşımı yerleştirdim. Burası katlı kısmım. Arkada da dikiş yapacağım. Yapmak istemezseniz de dikişsiz de yapmayabilirsiniz. O zaman da iki katlı yere, bakın iki katlı yere koyabilirsiniz. Bu bir penye olduğu için çok sarkma yapmaması için ben arkada dikiş yapacağım. Ama siz dediğim gibi eğer dikiş istemiyorsanız iki katlı yere arka kısmınızı katladığınız şekilde yerleştirebilirsiniz. Evet, şimdi aynı şekilde demin nasıl ön kısmımızı yaptıysak düzgün bir şekilde dikişlerini, bakın yan dikişlerini ayarlıyorum. Hemen bunu yerleştiriyorum ve arkayı çizmeye başlıyorum. Aynı önde yaptığım gibi ilk önce dikeceğim yer, yani boyu, sonra da ikinci kesim işlemi yapacağım yeri aynı şekilde, evet, ön kestiğim yeri omzumu şöyle koyuyorum. Bakın pay çizgisiyle, bu da gelen payım aynı şekilde önle. Aynısının olması için şuraya kadar çizim işlemini yapıyorum. Bakın aynı şekilde aynı boy olması için önümün omzunu da koydum şu şekilde. Şimdi arkanın hemen arkayı da çiziyorum. Ama dediğim gibi ben arkayı dikişli yapacağım. Penye kumaş çünkü sarkma olur. Hemen şuradan ikinci bir çizgimi çiziyorum. Buradan da bakın arkayı, arka oyuntusunu çok fazla değil. Çok oymayın. Şöyle, çünkü bu bir yelek. Şu şekilde arkayı da yapıyorum. Ve hemen kaldırıyorum. Paylarım, pay çizgimden bakın pay. Paysız asla kesmiyorum ve pay çizgimden kesiyorum. Evet, pay çizgimden arka kısmını da hemen kestim ve kumaşlarımı alıyorum. Gördüğünüz gibi arka kısmını da kesmiş bulunmaktayım. Şimdi ilk önce arka kısmımı ilk çizdiğim çizgiden makineden arkayı makinede dikiyorum.
Evet, şimdi arka dikişimizi overlock'ta hem sürfilemizi hem de normal dikişimizi yaptım. Şimdi hemen bunu yerleştiriyorum. Bakın şu şekilde. Hemen önlerimi, ön parçalarımı şöyle yerleştiriyorum. Evet, şimdi bu şekilde yerleştiriyorum. Omuzları omuzlara, yan kısımları. Şimdi omuzlarımı, omuzlarımı pay yerimden bakın şöyle yerleştiriyorum. Şimdi pay yeriniz neresiyse bakın pay ne kadar bıraktıysanız makinede aynı şekilde yanları da bu şekilde dikim işlemini yapıyorum. Evet, şimdi bir hatamız olmasın. Bir önceki çizdiğimiz yer arka kısmımızda çizdiğimiz yeri yerleştirdik. Şimdi olur da bir yanlışlık olur. Şöyle burayı da karşı tarafı. Ben bunu bir, bir, birkaç kez videomda anlattım. Buranın bu tarafa sabunu geçmesi için bunu bunun üzerine yatırıp üzerinden vurursanız bu sabunu bu tarafa da geçirme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi ben iki yerimin de eşit olması için sabunumu şöyle çok net bir şekilde bastırarak çiziyorum ki böyle tam böyle üzerine vurduğunuzda karşı tarafa da aynı şekilde bakın gördüğünüz gibi dikeceğiniz yerin sabunu çıkacaktır. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bir de bakın şimdi şurada arka biraz dışarıda bakın. Arka biraz önden, bunu kilolu bayanlarda da bluzlarda da yapabilirsiniz bu işlemi. Ama şu kısım beraber olacak. Şurası bakın biraz daha geniş iniyor. Bunu şurayı hafif şöyle birleştirip bakın şuradan sonra evet bu şekilde biraz, bu bir de erkeğe olacağı için daha çok şu arka kısım biraz daha geniş dışarıda çıkıntılı olabilir. Bunu kilolu bayanlarda da uygulayabilirsiniz. Omuz birlikte inecek, arka kısım biraz daha dışarıdan bakın şöyle göstereyim. Tam net sabunla. Ön daha ön, önümüz daha şöyle girintili. Biraz şuradan da alalım. Hafif, çok az böyle girintisinde ön kısmı. Bakın gördüğünüz gibi arka biraz daha önden büyük. Evet, şimdi çizdiğimiz yerden makinamızı hemen ayarlıyorum. Bunu birkaç kez gösterdim. Makineye asla bu iğne giriş çıkış işlemini yapmadan dikişe asla başlamayın. Evet, şimdi makinamda dikiyorum.
Evet, overlock'ta da yanlarını hemen diktiğimiz yerden overlock'ımızı da çekiyoruz. Evet, yeleğimizin yan dikişlerini ve overlocklarını hepsini hazırladım. Şimdi kollarımı kıvıracağım, yakamı kıvırıp önüne de fermuarımı yerleştiriyorum. Kanalımda fermuar dikiminin ayrıyetten çekimini yapmıştım. Oradan izleyebilirsiniz. Fermuar dikimini adım adım üç dört tane ayrı ayrı videolarla gösterdim. Fermuar dikimini şu anda göstermeyeceğim. Sadece şimdi yakasını ve kollarını kıvırıp yeleğimi bitireceğim. Evet, yeleğimiz bitti. Fermuar dikimini göstermedim çünkü kanalımda ayrıyeten fermuar dikimi bulunmakta. O videoyu birebir izleyebilirsiniz. elli iki elli dört kırk sekiz kırk yedi beden sormadan dediğim gibi videomun başında her bedene bu şekilde videomda izlediğiniz gibi yeleğinizi dikebilirsiniz. Arkada dikiş yaptım, yapmayabilirsiniz ama genelde arkada dikişler sarkmaları engeller. Siz de YouTube kanalımdaki tüm videoları izleyerek oturduğunuz yerden pratik dikiş öğrenebilirsiniz. Kanalımdaki videoları izleyip bana Instagram ve Facebook adresimlerimden de ulaşıp takıldığınız yerleri sorabilirsiniz. Birebir herkese gönülden yardımcı oluyorum. Bugün de sizlere pratik bir şekilde bu yeleğin dikimini gösterdim. Nur'un Dikiş Evi olarak beni, kanalımı abone olup takip edin.